Bazı minişler, bazı kardeş tipleri. Hava atan kardeş. Anneciğim, ödevlerimi bitirdim. Aferin. Anneciğim, ödevlerimi bitirdim. Odamızı topladım. Oyuncaklarımı topladım. Sonra mutfaktaki yemek masasını topladım. Aferin benim kızıma. Ödül olarak sana Nutella vereceğim. Al bakalım. Oley! Muhahahaha. <sighs> Ama haksızlık, bana ne? Minişler, dağınık kardeş, dağınık ve utangaç kardeş. Bu odanın hali ne? <gasps> Annem geliyor, ne yapacağım? Ama ben dağıtmadım ki. Kızım. <gasps> Hani sen odanı toplamıştın? Yalancı. Masayı uçurdu. Hani sen odayı toplamıştın? Yalancı kız. Anne, daha çok dağıtmasan diyorum. Toplayın hemen burayı. Biriniz de bakkala gitsin. Abla. Bu odanın halini toplayıp çıktım. Annem yüzünden, ay senin yüzünden annemden ceza yedim. Gıcık, azarladı annem beni. Allah Allah ya, ben niye gıcık oluyormuşum bir kere? Bu odayı zaten bendim ama oyun oynadım. Yani toplayan da senin olacaksın. Zaten benim, toplayan da sen olacaksın. Ben bakkala giderim, sorun yok. Hoşça kal. <sighs> Anne! Hayır, ben bu odayı toplamam. Yalancı kardeş. Anneciğim. Aa, toka unutmuşum. Ben odayı topladım, dışarı çıkıyorum. Tamam kızım, çıkabilirsin. Ben mutfağa geçiyorum. Odama bakaydın. Gerek yok. Neyse, ben dışarı çıkayım. Kimse var mı acaba? İyi, kimse yok. Şimdi. <laughs> Ablam görünce buraya şok olacak. Anne! Kızım, işim var. Neyse, tamam. Anneciğim, ben geldi. Kızım, bu odanın haline bir daha sana dışarı çıkmak yok. Nedenmiş o, burayı ben toplamıştım.
Minnoş gelir misin? Geliyorum. No. Abla bu odayı sen nasıl topladın? <laughs> Sen yaptın değil mi? Aa, ben küçücük boyumla bu sandalyeleri nasıl devireyim? Allah aşkına abla, bir kere de kendini suçla, beni suçlama. Yalancı. Kardeşine böyle davrandığın, artı odayı toplamayıp dağıttığın, artı kardeşine suç attığın için sen tam 16, aynı 16 haftası be, 3 hafta cezasın. Ne dışarı çıkmak yok. Yemeğini de burada yiyeceksin. O kadar. Ama anne. Aması falan yok. Ben sana topla demiştim. Kardeşine de bir daha böyle davranma demiştim. Sen yaptın değil mi? <laughs> Bir de gülüyor gıcık ya. Odandan çıkma dedim. Ve odanı topla. Gıcık çık odamdan. Sen topla burayı hadi. Allah Allah. Sen topladın, ben dağıttım. Ben görevimi yaptım. Sıra sende toplama işi. Hiçbir şey umursamayan abla. Yok. Hiçbir şey umursamayan kardeş. Kardeşim. Efendim. Heh. Ben bardak kırdım da suçu senin üstüne attım. Ne yapabilirim? Yani cezalısın. Hı, iyi tamam, ne yapayım? Bir şey de umursa ya. Ne, benim gıcığıma gitmiyor. Boşuna uğraşma. Tikin var mı peki? Boşuna uğraşma. Beni gıdıklayamaz. Bir şey de umursa. Üf. Kendi isteyip başkasının üstüne atmak. Sen demedin mi bana ben tek yatacağım, ben tek yatacağım diye kız? Dedim. Ablan da gitti yat işte tek başına. Ama anne, oyuncak bebeğim korkuyor, ne yapayım? Ağlıyor geceleri. Sonra bana diyor ki keşke annemi... Ay. <clears throat> Sanırım sen korkuyorsun. Hayır, bebeğim korkuyor. Bebeğin de canlı değil bir kere. Bebeğim hakkında böyle konuşamazsın. Korkuyorsun değil mi bebişçik? Konuşsana, az önce konuşmuştu. <clears throat> Kızım derhal odana. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Ha bu arada yorumda yazabilirsiniz. İstediğiniz videoları çekebilirim. Hoşçakalın. Bu video bu kadardı.